Yollara çıktık, hasatları yaptık, bütün yaz kışa hazırlandık.
Allah!
Alişan, hadi özledik seni, yeter.
Hazırsanız yuvamıza dönüyoruz.
Alişan abi ne zaman buluşuyoruz?
Çoluk çocuk toplandık, hadi gel artık.
Vakti geldi, hasret bitiyor. Şimdi sevgiyi hasat etme zamanı. Zorlukların üstesinden birlikte geliriz. Bazen ağlarız, bazen seviniriz. Ama biz hayata her zaman birlikte gülümseriz. Evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sizleri hafta içi her sabah Türkiye'nin birinci kanalı TRT1'e bekliyoruz.